Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni geldi Trendyol kargomu göstereceğim. Trendyol'dan aldığım şey. Şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar, Nerf'üm, yeni Nerf'üm, bu ikinci Nerf'üm. Üçüncüsü bozulmuştu biliyorsunuz. X Quart Elite X3 N Strike Nerf Triad. Açıyorum. Böyle. Tabii ki de. Şöyle çekiyorsunuz. Ben şu an mermi koymadım. Böyle atıyor. Evet, 3 tane adet mermiyle oluyor. Kullanma kılavuzunda da ne yazıyormuş bakalım. Ben bunu 100 liraya aldım bu arada Trendyol'dan. Warning, Apple OS falan falan işte. Hiç gerek değil yani, boş boşuna. Boş boşuna bir tane kullanma kılavuzu vermişler. En sevdiğim bu arada, en iyi silahtı şu an. Çok iyi. Çok iyi vuruyor. Şöyle takıyorum. 100 TL'ydi. Trendyol'da. Şöyle durduruyorum, geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi atış testi deneyeceğiz. Kutumuz burada. Kutumuz şöyle dik durur, dik dursun. Çektim. Şöyle vuruyor. Çektim. Anne. Evet arkadaşlar, çok güzel bir Nerf. Elite Triad. Ben çok beğendim. Açıkçası çok iyi değer bence. Bugünlük videomuz böyleydi. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.